Hiç aklımda yoktu çünkü hayal, hayalimde gerçekten cerrah olmak vardı. Hala bu merakım var ama maalesef matematik zekam <laughs> yeterli olmadı. Çok tesadüf oldu. Ee, okul defilesiyle başladı her şey. Galiba kadere o zaman inanmaya başladım çünkü yirmi iki yıl geçti. ELLE'in on beşinci yılı çok anım var tabii de hiç unutamadığım ve hala vücudumda da izini taşıdığım var. Yine şehir dışı yaptığımız çekimlerden birinde böyle uzun bir eteğim vardı ve eşek arısı o arazinin içinde, eteğimin içinde kalmış. Bacağımın tam ortasından çok güzel bir acıyla bağırdığımı hatırlıyorum. Hala izi de duruyor. Bir anı olarak kaldı bende. Modaya bakış açısını çok seviyorum ELLE'in. Ee, röportajlardaki doğallığı çok seviyorum. Ee, ve dolayısıyla moda çekimlerini de çok beğeniyorum. Bu yüzden de bunca zamandır var olmak ve bu kadar aradan sonra tekrar burada olmak çok keyif verici.